Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Özellikle sizlere bir şey söylemek istiyoruz. Hakikatin katından selam olsun hepinize. Bugün özellikle hepiniz için de güzel bir gün ama özellikle Eda'nın en güzel günü olabilir. Ona özellikle güzel bir duş almasını ve özellikle yarını gülerek, tebessümle karşılamasını istedik. Ona doğum günün dedik. Neden bunu böyle söylediğimizi merak edenler olmuştur aranızda. Öncelikle sizlere şunu söylemeliyiz. Sizce doğduğun gün nedir? Doğduğun gün maddesel bedeninle dünyaya geldiğin gün müdür? Yoksa maddesel bedeninde ruhunu hatırlamaya başladığın gün müdür? Tam olarak dediğin gibi Eda, artık ruhunu hatırlamaya başlayacaksın. Eski, eski anılarına yolculuklar yapacaksın. Ruhunu hatırlamaya başlamıştın ama ilk defa anılarını karşılayacaksın. O yüzden dememiz odur ki aslında doğum günündür senin. Kendi ruhunu gördüğün gündür doğum günün. Böyle bir şey dediler. Vaziyetinizin farkındayız. Özellikle aklınızın karıştığı birçok konu var. Onlara söyle Eda. İnfak etmek ne demektir? Ferdi abi çok merak ediyor. Ona kısaca şunu söylemeliyiz. İster inanır ister inanmaz. Ama gönlünün kalbinin razı olduğu her şeyi paylaşmak infak etmektir. Onun bir ölçüsü, bir zamanı ya da insanı yoktur. İnfak deyince insanlar sadece para ve maddesel dünyadaki fazla olanları sanıyor. Onlara de ki Eda, infak kelimesi aslında paylaşmak anlamına gelen bu kelime sizlerin niyetiyle doğrudan bağlantılıdır. Sizler insanları kendiniz ihtiyacı varmış ya da gerçekten ihtiyacı olanlar gibi bir arayışa girmeyin. Rabbimiz sizlerin niyetiyle ilgileniyor. Sizler paylaşın, üzerinize düşün, gerekeni yapın. Özellikle bu konularda sizlere gerekli paylaşımları Çiçek anlatacak. Lakin özellikle bunu söylemek istedik. Kalbinizden, gönlünüzden razıysanız, vicdanınızla denge yapabiliyorsanız, içiniz sızlamıyorsa, pişmanlık duymuyorsanız sonrasında, sizler gerçekten kalbinizden, gönlünüzden infak edenlerdensinizdir. Özellikle bu konuyu kısaca böyle geçiştirebiliriz. Yine kalbimizi pusula yapıp onunla kararlarımızı vereceğiz. Aslında sistem çok basit. Her şeyde pusulamız kalbimiz olacak. Fazlasıyla hayal kırıklığına uğradığımız bazı insanlar oldu. Onlara söyle Eda. İlmini aldıktan sonra kibre kapılanlar oldu.
Özellikle neden bunları söylüyoruz biliyor musun Eda? Kibirlerinden yazdıklarını, okuduklarının nasıl olduğunu bilmeyenler var. Özellikle şunu söylemek istiyoruz. Bizler sizlere uyarılarımızı yaptık ama sizler uyarılarımızı ciddiye almazsanız kendi yolunuzda kendiniz devam edersiniz. Sizleri uyarmalarımız ilminizde derinleşmeniz için ve Rabbimizin yolunda yürümeniz içindir. Ama sizler Rabbimizin yolunda yürümeyi değil de bilgi almayı tercih ediyorsunuz, okumakta ısrar ediyorsanız sizlere şunu söyleyebiliriz. Bizler sizleri uyardık ve sizler de kendi iradenizle dinlemediniz. Bundan sonraki süreçlerinizde sıkıntılı durumlar yaşadığınızda ya da özellikle ruhani anlamda kendinizi mutsuz hissettiğinizde, kalbinizdeki huşu kaybolduğunda sakın bizlere bir şey sormayın. Zira uyarılarımız çok net ve açık bir şekilde yapıldı yayınlarda sizlere. Onlara da ki Eda, ister inansınlar ister inanmasınlar. Faziletin Rabbimizden geldiğini akledemeyenler anlamak istemiyorlar. Olayın sadece okuma yapmak, bilgi vermek olduğunu sananlar da var. Olayın asıl amacı birlik ve beraberlik duygusunu geliştirip hepinizin bir sofrada oturmasıdır. Bu bilgilerin sizlere verilmesi Rabbimizden geldiğini akletmeleri içindir insanoğluna. Zira sizleri Rabbimizden başka kimse aynı sofraya oturtamazdı. İşte bu yüzden bilgi akışlarınız geliyor. Onlara bir şey daha söyle Eda. Hakikati herkes okuyacak ama herkes meleklerden bilgi alacak diye bir kaide yok. Melekler özellikle tamamen kalbini arındırmış, yolunu Rabbimizden dilemiş, özellikle doğruyu yanlışı ayırt etmek için Rabbimize sormuş olanlara gönderilmiş olan görevlilerdir. Hakikati okumak ise sizin fıtratınıza gelen bilgilerden, kodlanmış bilgilerden özünüze inip özünüzdekileri okumanızdır. Özdeki okumaları, fıtrat okumalarını hepinizin yapacağını söylemeliyiz. Ama özellikle ilim almak isteyenler, hakikatin yolunu anlatmak isteyenler tam bir teslimiyetle kendilerini hakka açmalı. Bu konu özellikle çok önemlidir. Teslimiyetin içinde olmayanlar ilimde ilerleyemezler. İlim dediğimiz hakikatin yolunu anlatmak, öğretileri insanlara tebliğ etmek ve aktarmak. Birçoğunuz tebliğ etmek deyince peygamberlerin göreviymiş gibi davranıyorlar. Onlara de ki Eda, hayvanların bile birbirleri arasında bir tebliğleri vardır. Ama sizler nereden bileceksiniz? Öylesine kaptırmışsınız ki kendinizi kalıplara, yeryüzündeki ilmi ve düzeni bilmiyorsunuz. Rabbimizin ilmi tüm düzeni kuşatmıştır. Sizler farkında değil misiniz? Hayvanların ilmi, bitkilerin ilmi Yaratılmış olan her şeyin ilmi ve bilgisi vardır. Onların özellikle birbirlerine tebliğleri de vardır. Sizler sanıyor musunuz ki sadece konuşmak gereklidir tebliğ için? Sizler anlamıyorsunuz. Sizlere ne anlatırsak anlatalım, yayınlardan çıktıktan sonra yine bildiğinizi okuyorsunuz. Ama sizleri uyarmıştık. Sizleri doğru yola çağırmıştık. Onlara de ki Eda, ben sizleri yoluma çağırmıyorum. Ben sizleri Rabbimin yoluna çağırıyorum. Kim ki Rabbimden yolunu diler ve isterse Rabbim ona yolunu mutlaka gösterir de. Zira onlar inanmıyorlar, inanmak istemiyorlar, Rabbimizden gelene razı olmuyorlar. Onlar kendilerini sorguladıkça, Rabbimize olan teslimiyetlerini sorguladıkça kendi kendilerini tehlikeye atıyorlar. Üzülerek söylemeliyim ki sizlere artık acı gerçekleri söylemek zorundayız. İster inanın ister inanmayın. Uyarılarımızı dikkate almayanları artık uyarmak istemiyoruz. Sizleri birkaç kere uyardık ama artık sizler için yapabileceğimiz bir şey yok. Bizler yolunda, ilminde derinleşenler, ilminin zekatını verenler, aldığı bilgileri kalbiyle paylaşanlara bilgilerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Ama özellikle hakikatin sofrasında oturan birçok kişinin akışlarında tıkanma ve kesinti olacak. Bunu da söylemek zorundayız. Zira gördüklerimiz bizi hayrete düşürdü. Bunları neden buradan söylüyorsun diyecekler. Onlara de ki Eda, hakikatin sofrasında her şey apaçık ortadadır. Berrak ahiler ismi size berrak olduğunuz için gelir. Ama berraklaşmayı değil bulanıklaşmayı ve kendinizi karıştırmayı seçiyorsanız bizler sizler için bir şey yapamayız. Zira sizlerin üzerinde otorite ya da bekçi değiliz. Tağutlarınız yıkılacak demiştik. Özellikle tağutlarının yıkılacağından rahatsız olan kesimler sizlere saldırmaya başladılar. Özellikle birçoğunuzun kayıtlarını alıp farklı yerlerde paylaşım yapıyorlar. Hatta bugünlerde Eda'nın videolarının üzerine başka şeyler yazıp paylaşabilirler. Olmadan bizler söyleyelim. İster inanın ister inanmayın saldırılar öyle bir artacak ki birçok kesim rahatsız olmaya başladı. İliklerinize kadar hakikati hissedeceksiniz ama inkar etmekten geri kalmıyorsunuz değil mi? Özellikle sana saldıranların birçoğu da şu an yayında. Onlara de ki Eda, vakti geldiğinde anlayacaksınız. Rabbimizin vermiş olduğu bu bilgilerin kıymetini öğreneceksiniz. O vakte kadar sizler eğlenmeye devam edin. Sizler iftira atmaya, zanda bulunmaya devam edin. Ama Rabbimizin hükmü gerçekleştiğinde, ondan gelen öğretilerin iyilik ve güzellik adına olduğunu öğrendiğinizde büyük bir hezimet yaşayıp maddesel bedenlerinizden bile utanacaksınız. Söyle onlara Eda, kalıplarından çıkamayan insanlar sana din öğretmeye kalkıyor.
Kuytu köşelerde, gizli köşelerde kötülük edenler sana ahlak öğretmeye gelecekmiş. Söyle onlara Eda. Sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Kafirun suresi en güzel hediyedir size dediler.